Farkındalık etkinliklerimiz devam ediyor. Özellikle Çocuk Sanat Merkezi'nde Filistinli çocuklar anısına, savaş mağduru çocuklar için bu değerlerle büyüyen gençlerimizin bugün bu önemli etkinliği, bu fikrin kendilerden çıkması, kendi kahramanlığını yaşayan bir kentin evlatları olarak bizi ayrıca gururlandırıyor. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızı tebrik ediyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak biz çocuklarımızla ilgili yaptığımız etkinlik hem kültürel anlamda hem sosyal anlamda desteklemeye de devam ediyoruz. Gençlerimizin emeklerinden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Evet.